İsmail abi kaç tane çay içtin? Merhaba arkadaşlar, Neredeyiz kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Bugün Kars'tayız. Türkiye'nin rakımının en yüksek olduğu illerden bir tanesidir Kars. Doğu Anadolu bölgesinde bulunan Kars, köylerle birlikte abi nüfus 100 bini aşar. Kars iline bağlı 23 mahalle 72 köy bulunmaktadır.
Genellikle burada Türkçe, Kürtçe, Ermenice, Azerice, Rusça konuşuluyor.
İsmail abi kaç tane çay içtim Allah aşkına?
3 tane mi 4 tane mi?
Baya bir çay içtim. Tamam, bu adamın çayı güzel. Yani her yerde çay içmemek lazım. Önce deniyorum abi, çayı güzel mi değil mi? Biz buraya geldik, çayı çok güzel. Şimdi ben çay içeceğim abi.
Evet.
Evet, meşgulsün, çok yoğunsun ama sana şunu soracağım. Bu çayı lezzetli yapan nedir abi?
Sevgimizi katıyoruz.
Sevgini koyuyorsun.
<laughs> Közde yapıyoruz, odun ateşinde.
Başka ne koyuyorsun abi? Közde yapıyorsun, odun ateşi.
Çayın kalitesi, suyun temizi.
Evet. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Abi çayı beğeniyor musun İsmail abinin? Beğeniyorsunuz değil mi? Çayımız ne kadar abi?
Sudan ucuz 3 lira.
3 lira abi, çok değil abi. Bir açı çay alabilir miyim abi?
Evet. Aynen. Size doldurdum.
17 sene, 17 senedir çay mı yapıyorsun?
Tabii. Aynen.
Ne dedin abi? Sevgi dedin. Ya bunun başka bir şeyi de olmalı. Bak Van'da mesela ben Van'da çayı güzel. Van'da da Şakir abi vardır abi. Çay çok güzel. Dedim ki Şakir abi nedir bu yani? Bu çayı güzel yapan nedir? Dedi ki abi sevgimiz dedi. Dedim başka nedir? Dedi ki ben onu söylemem dedi.
Evet. <laughs> Vardır herkesin bir sırrı.
Yani bir şey var galiba. Şimdi gerçekten çay güzel. Kars'ı geziyoruz abi. Kars'ın neyi meşhur babacığım?
Kars'ın her şeyi de meşhurdur.
Nedir bu her şey? En meşhuru ne?
Kars, baba kazından tut, kaşarından tut, yağından tut.
Evet.
Hepsi de meşhurdur.
Nerede? Ne abi? Et. Eti de çok meşhur değil mi abi?
Bizde hayvanlar yaylım hayvanıdır.
Yaylım hayvanları olduğu için tabii lezzetli oluyor.
Tabii.
Peki burada en lezzetli kaz yemeğini nerede yiyebiliriz abi?
Kaz kaz evinde yersin.
Kaz evi. Nerede abi kaz evi?
Kalenin hemen altında.
He, Kars Kalesi'nin hemen altında, alt kısmında değil mi? Eyvallah abi, kolay gelsin.
Sağ ol. Beni çektin mi baba?
Sağ olasın. Seni çektik abi.
Allah işini rast gelsin.
Türkiye'nin rakımının en yüksek olduğu yerlerdedir. Evet, Kars biraz yüksek, yani rakım oldukça yüksek yerdeyiz. Kaz yemeğinin meşhur olduğunu söylüyor. Biraz geziyoruz abi. Bakalım ne var ne yok burada. Doğu Anadolu bölgesinde bulunan Kars abi köylerle birlikte nüfus 100 bini aşıyor. Zenginliklerden bahsetmek mümkündür. Dolayısıyla kozmopolit bir yapıya bağlıdır. Niye? Nedir abi bu kozmopolit bir yapı? Farklı kültürler, farklı dinler, gelenekler, görenekler. Dolayısıyla bu da kozmopolit bir yapıyı gerektiriyor.
Türkiye'nin Kafkasya'ya açılan kapısı konumunda olan bu şehir, Kafkas Üniversitesi'nin açılmasıyla birlikte şehrin hızla geliştiğini söylüyorlar. Hızlı bir şekilde öğrenci kenti durumuna geliyor. İşte nasıl abi?
Vallahi işten yok abi.
Bu işi vakti zamanında ben de yaptım. Yani bu boya işi falan abi. İşler nasıl Ahmet abi?
Vallahi şu anda işler yok abi.
İş yok.
Yok vallahi.
Niye abi?
Abi kriz de yani dükkanın sonu geliyor yani.
Kaça boyatıyorsun abi?
Şu anda 5'e boyatıyorum abi ama olmuyor.
<laughs> Abi.
Vallahi ekmeğin yani bulamıyoruz.
Bulamıyorsun abi. Ama çalışmaya devam, mücadeleye devam Ahmet abi.
Vallahi bulamıyoruz. Evet tamam mecbur abi.
Günde kaç tane ayakkabı boyatıyorsun?
Akşam kadar 5 tane boyatarsan Allah yok.
5 tane. 5 tane boyarsan 5 5 25 abi.
Ya olur abi yok ya.
Başka yok değil mi abi?
Yok abi yok.
Onun haricinde başka bir şey yapmıyorsun.
Yok abi ya.
Evet. Abi inşallah bu konuşmadan sonra baya bir boyama işine girersin inşallah.
İnşallah. İnşallah <laughs> inşallah.
Başka işlere yönelsen abi, sende o potansiyel var. Bir şey yapabileceğin bir potansiyel var sende abi.
Abi yok ben İzmir'de yani kayıtım başka işinde ağır işi yapamıyorum.
Evet. Yapamam. Peki Ahmet abi, burada en güzel çay nerede içilir?
Çay ocağı.
Çay ocağı. Bir sürü çay ocağı var abi.
Ha. Kasaba arasında.
Şu aşağı taraflarda galiba.
Evet.
Doğru, biz o aşağıya gitmiştik abi.
Savaşın yeri.
Evet. Peki buranın neyi meşhur abi?
Buranın kaşarı meşhur.
Kaşarı meşhur.
Evet.
Başka abi?
Bal, kaşar. Bal.
Bal kaşar meşhur değil mi abi?
Aynen.
Kazı mazı meşhur mu abi? Kaz yemeği.
Bir de kazı meşhur.
Nerede yiyebiliriz abi güzel bir kaz yemeği?
Abi şimdi yiyemezsin, kışın yiyebilirsin.
Niye?
Ama şu anda bir siyah koymuşlar.
Ha öyle mi?
Evet.
Kışın kaz.
Evet.
Dostlar bak, kazı kışın yiyeceğiz abi, yanlışlık olmaz. Yazın yenmiyor değil mi?
Yaz yiyemiyor.
Peki teşekkür ediyorum.
Hadi rica ederim.
Kolay gelsin, sağ olasın. Evet sağ ol. Kars'ı geziyoruz. Sakin. Çok sakin bir yere benziyor dedik. Zaten nüfus abi 100 bin. Çukurova'da sıcaklık insana dokunuyor mu? Dokunuyor abi değil mi? Ama burada o sıcaklık insana dokunuyor. Niye? Çünkü çok yüksek bir yerde. Doğu Anadolu bölgesi çok, rakımı çok yüksek olduğu için insana bu sıcaklık dokunmuyor. Bakın böyle yerlerde mesela çay ocakları vardır. İnsanlar oturuyorlar, çay içiyorlar, sohbet ediyorlar. Abi çay deyince de şunu unutmayalım. Abi Van'ın çayı da çok güzel. Bak Şakir abiye selam olsun. Çaycı Şakir var. Abi adam çayı çok güzel yapıyor. Yani şimdi Van'ın genelde çay güzel ama Şakir Usta'yı unutmamak lazım. Abi şehir böyle. Bir de ne dedik abi? Şehire uzaklığı 6 kilometre olan bir havalimanı vardır abi. Bir şehirde havalimanı varsa nedir abi? Ulaşım gelişir. Demiryolu ve karayolunu da unutmamak lazım. Selamünaleyküm abi. Ne var abi tatlılarımızda? Normal halka tatlısı var.
Kızartma tatlı çeşitlerimiz var abi. Halka, tulumba, lokma.
Evet.
Adana yöresine ait paşa sarması var. Cevizli içi kaymaklı. Şam tatlısı var. Cevizli baklava çeşitlerimiz var.
Evet.
Fıstıklı baklavamız var. Çeşitlerimiz geniş abi.
Çeşitli oldu. Peki insanlar nasıl abi? Tatlı falan alıyorlar mı abi? Genelde galiba akşamüstü tatlı daha iyi gidiyor değil mi abi?
Aynen abi. Şimdi akşamüstü memurların çıkış saatine denk geliyor.
Doğru.
Yoğunluk oluyor. Saat 5'ten sonra yoğunluk oluyor. Ondan dolayı kalabalık oluyor.
Eyvallah. Peki şöyle alalım.
Afiyet olsun.
Olsun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bir yerde alışveriş yaparken o yerde eğer bir tebessüm yoksa, bir güler yüzlük yoksa ben orada alışveriş yapmam. Dolayısıyla bu kardeşimiz güzel, hem tatlısı güzel hem de tebessüm ediyor. Ahmet abi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abi işler açılmış. Az önce biz röportaj yaptık, iş falan yok dedi. <laughs> Yani bizden sonra işler açıldı mı?
Vallahi yavaş yavaş ama.
Aa.
Şimdi bir ayakkabı beğenmiş onu.
Evet arkadaşlar, şimdi Diyarbakır'dan buraya geldik. Tabii geziyoruz ya biz.
Hoş gelmişsin.
Eyvallah, hoş bulduk. Biz az önce Ahmet abiyle röportaj yaptık. Ahmet abi işlerin olmadığını söyledi. İşler açıldı ama bizden sonra bereketli geldik abi. Ayağımız da bereketli geldi.
<laughs> Elini geldi.
Abici kolay gelsin.
Sağ ol canım iyi.
Bizden sonra şimdi ben gidiyorum, işler daha çok açılacak. Hadi kolay gelsin.
İnşallah inşallah. Ya bir sigara parası çıkmıyor.
Çıkacak.
Vallahi.
Abi sigara içmiyoruz ya.
Vallahi içiyoruz.
İyi.
Sigara almış ya.
İyi, iyi.
<laughs>
Bal var. Ne ballar abi bunlar?
O karakovan balı.
Karakovan bal. Nereden geliyor bu abi?
Bunlar mesela Tunceli'nin balıdır. Tunceli'den geliyor.
Tunceli'nin balı.
Kars karakovanı şunlar.
Bu ballar Kars tarafından değil mi abi?
Bizim evet. Bunlar genelde Arpaçay, Susuz tarafından geliyor.
Nedir abi bunlar fiyatları mesela kiloluklar?
Bunlar 150 lira kilosu.
150 lira. Galiba bu biraz daha
Evet. O 180 lira, onun biraz maliyeti var. Geliş maliyeti var.
geliş maliyeti var. Burada ne var abi? Bunlar mesela şey
Bu sarı yağ, sarı yağ, sade yağ, tereyağının eritilmiş hali, saf yağ.
yani şey mi eğitilmiş abi. Bunlar ne kadar abi mesela kilo?
Bunlar 135 lira kilosu.
Kilosu 135 lira.
Şunlar var mesela, eriştemiz var. Bunlar eriştedir.
Güzel.
Şu gravyer peyniri.
Gravyer peyniri. Bu nasıl oluyor abi?
Evet.
Bunu merak ettim. Bir dakika. Nasıl oldu? Nasıl oluyor bu abi?
Bu şöyle 25 kilo sütten 1 kilo gravyer çıkıyor. Süt yoğunluğu fazla. Genelde Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yapılıyor. Süt o zaman daha yağlı ve daha verimli olur. Bu genelde meze olarak tüketilen bir peynirdir.
Muhabbet? Meze olarak.
Tabii. Hileyi kabul etmeyen tek peynirdir. Tabii.
Allah Allah, bu peynir bu nasıl? Bunu yarıyor musun abi? Yarıp içinde mi içi?
Tabii bunu böyle şöyle kesiyoruz böyle biz.
Kesiyorsunuz.
Şuradan alıyoruz mesela, satırla kesiyoruz.
Evet.
Bölüyoruz. Şöyle yarımşar kiloluk paketler halinde vakumluyoruz.
Şöyle çıkıyor değil mi? Bu şekilde değil mi abi bu?
Evet. Evet.
Evet dostlar. Bunun içindeki bu şekilde. Ne kadardır abi bunun kilosu?
Gravyer 200 lira kilo. Bunlar eski kaşarlarımız. Eski kaşarlar.
Eski kaşar.
2 yıllık eski kaşarlardır.
2 yıllık.
Evet, bunları biz beşli paketler halinde yapıyoruz.
Allah Allah. Bu... Evet.
Soğuk havaya depoya atıyoruz. Soğuk hava deposuna atıyoruz. Orada bekliyor. Bir yıl kadar bekliyor. Ondan sonra çıkartıp servis yapıyoruz. Hatta tadına baktırabilirim.
Peki şey.
Buyurun.
Abi çok oldu bu ama yine yiyelim bakalım bir tadına.
Yiyin, afiyet olsun. Mesela eski kaşar, gravyerin batırıyor.
Abi gerçekten çok güzel. Bak samimiyetimle söylüyorum. Ben ki zaten hep doğal tüketen bir insanım. Gerçekten çok güzel. Bunun kilosu ne kadar dostlar?
Eski kaşar 110 lira, 120 lira kilosu pardon. O gravyer peyniridir.
Gravyer peynir. Ben gelmişken gravyer peyniri de tüketelim. Buradan yani buradan çıkan peynir abi.
Ha?
Abi samimiyetimle söylüyorum. Bak gerçekten çok güzel, çok lezzetli, çok kaliteli. Abi helal olsun ya. Gerçekten çok güzel. Neresidir burası abi? Tekrar şey yapalım.
Kars Metin Bey Peynircilik.
Metin Bey Peynircilik abi.
Evet, Metin Bey Peynircilik. Türkiye'nin her tarafına da Aras Kargo'yla gönderiyoruz.
Eyvallah.
Sağ olun.
Peynir için sağ ol.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Babacığım selamünaleyküm. Burada elmaları gördüm. Bak elmaları arkadaşlar, elmaları evet bu arada su termosu kırıldı olsun. Şimdi burada elmaları görünce hemen almaya başladım. Çünkü niye? Abicim bak eğer kurt murt bir şey giriyorsa o doğaldır, o organiktir. He?
Köycümüz o da.
Amca orada mı?
Köycümüz o.
He, amca satıyor değil mi burada? Kars İstasyon Camisi yanına abi. Abimiz böyle koymuş abi, bunlar ne güzel işte. Hepsi doğal abi. Köyden getiriyorlar galiba, satıyorlar abi.